Değerli konuklar, sevgili izleyiciler, Covid on dokuz salgını hastalıklarla mücadelede tanının önemini bir kez daha gözler önüne serdi. Bu süreçte biz e, tedavi aşamasına gelmeden e, hastalıkların, e, hastalıklara tanı konulmasının önemini e, kavramış olduk ve çözümlerin çok daha önceden geliştirilmesinin önemini kavramış olduk. Tabii ki bunun için e, e, te, inovasyon temelli, teknoloji temelli çözümlere ihtiyaç e, duyuluyor. Hem sağlık ekosisteminin gelişmesi hem de hastaların iyileşmesi adına e, teknoloji temelli e, tanı çözümleri son derece önemli. Şimdi biz de bu konuda bu konunun uzmanı e, e, bir organizasyona gitmek istedik, e, Roche'a. E, Roche hem e, inovasyon anlamında çok e, sağlam, yere sağlam basan ve e, teknoloji e, çözümleri sunan bir şirket. E, şimdi bu konuyu konuşmak üzere e, Roche Diagnostik Türkiye e, Sağlık Çözümleri Geliştirme Direktörü Doğutan Ülgen ile birlikteyiz. Doğutan Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Beyza Hanım, teşekkür ederim. Hoş buldum.
Şimdi ilk sorumla hemen başlamak istiyorum. Ben de açılışta biraz bahsettim ama hastalıklarla mücadelede tanının önemi nedir? Özellikle veriye dayalı, e, veri analitiğine dayalı, teknoloji temelli çözümlerin sunulmasının önemi nedir?
Beyza Hanım, aslında küresel anlamda hastalıklarla mücadelede köklü değişikliklerin yaşandığı bir dönemdeyiz. Burada hem tanı hem tedavi alanlarında çok hızlı gelişmeler söz konusu ve tabii ki inovasyonu hastalık yönetimine getirmek de çok fazla öne çıkıyor. Tanı süreçlerinden kısaca bahsedecek olursak aslında tanı hekimlerin hastaların hastalıklarıyla ilişkili kararları alabilmeleri için ve süreçte onları gerçekten olması gerektiği gibi yönetebilmeleri için birçok bilgi sağlayan aslında araçlar, e, teknolojik araçlardan bahsediyoruz burada. Çok basit bir şekilde anlatacak olursak laboratuvar alanında biz vücut dışı tanıdan bahsediyoruz. E, Burada hastaneye gittiğimizde doktorumuzun e, vücudumuzdan aldığı kan, e, idrar, doku örneği gibi aslında materyallerin vücut dışında laboratuvar ortamında incelenmesi sonucunda birçok veri elde ediliyor. Bu verilerin aslında e, klinisyenlere, hekimlere e, yol gösterici olması söz konusu ve bu kanal aracılığıyla e, bir değer yaratılıyor. Şimdi baktığımız zaman vücut dışı tanı ve laboratuvar işlemleri sağlık harcamalarının yaklaşık yüzde ikisi gibi bir paya sahip. Oldukça küçük bir miktar. Bunun karşılığında hastalıklarla ilgili alınan kararlarda yüzde yetmiş gibi oldukça büyük ve önemli bir paya sahip.
Şimdi Covid on dokuz e, süreci aslında e, tanı araçlarının bilinirliğinin toplum e, seviyesinde anlaşılmasının oldukça önünü açtı. E, siz de hatırlarsınız her gün ekranlardan
Farkındalığımızı yükseltti.
kesinlikle, kesinlikle. E, her gün ekranlardan Covid test sonuçlarını e, takip ettik. E, her gün belli bir saatte açıklandı. İşte P C R testi gibi farklı teknolojiler e, toplumun terminolojisine çok yoğun bir şekilde girdi. E, ne kadar önemli olduğunu aslında bu vesileyle de anlamış olduk. E, bu bilinirlik aslında e, fayda sağladı diyebiliriz. Çünkü tanı birçok alanda e, hayatımızda e, ve bizimle ilgili hastalıklarla ilgili alınan kararlarda çok önemli rol oynuyor. Şimdi kattığı değere e, birazcık daha yakından bakacak olursak, e, geçmişte yapılan bir çalışma Amerika Birleşik Devletleri'nde bin dokuz yüz seksen dokuz ile iki bin on sekiz yılları arasında tanı araçlarındaki gelişmelerin e, meme kanseri e, açısından bakıldığında yaklaşık ölümleri yüzde kırk bir azalttığını ortaya koyuyor. Az önce de bahsettiğim gibi bu yeni bir veri değil e, ama çok ciddi katkı sağlayan bir veriden bahsediyoruz.
Ama çok ciddi bir oran.
İnovasyonla ve yenilikçi teknolojilerin gelmesiyle birlikte faydanın daha da arttığını söyleyebiliriz. Aslında tüm bunlara ek olarak kalite, yüksek kaliteye sahip tanı çözümlerinin doğru alanda doğru şekilde kullanılmasıyla birlikte hastalıkla ilgili süreçlerin optimizasyonu ve böylece de aslında sağlıkla ilgili harcamaların da optimize edilmesi söz konusu olabilir. Hastaya sağladığı medikal yararın yanında aslında bunu da vurgulamakta fayda var.
Aslında siz de biraz belirttiniz. Ben e, yine Covid on dokuz sürecinde e, ne geri dönmek istiyorum. Çünkü orada dijitalleşme tarafı özellikle sağlık hizmetlerinde hastaneye erişim gibi konularda e, ne kadar önemli olduğunu da anladık. E, o yüzden dijitalleşme ve inovasyon tarafı nasıl bir değer sağlıyor? E, bir örnekler verebilir misiniz? E, tanı e, tarafında tabii.
Siz de bahsettiğiniz Covid on dokuz döneminde hastaneye erişimde ciddi sıkıntılar oldu ve uzaktan sağlık gündemimize geldi ve birçok teknolojinin de hızlıca geliştiğini gördük. Şimdi bizim faaliyet gösterdiğimiz alana baktığımızda da hani somut örnekler verecek olursam, örneğin patoloji laboratuvarında süreçlerin dijitalleşmesi buna bir örnek olabilir. Şimdi çok yoğun emeğin gerçekleştiği bir ortamdan bahsediyoruz. Burada hekimlerin mikroskop altında yaptığı incelemenin aslında bilgisayar ortamına taşınması, çok daha hızlı bir şekilde tanının konması, burada daha da ötesine gidecek olursak yapay zeka algoritmalarıyla aslında tanı süreçlerinin iyileştirilmesi söz konusu. Bu alanlardan bir tanesi. Diğer bir örnek ise aslında yine kanser alanından verilebilir. Kanser hastalarının aslında yönetiminde, tedavi kararlarında artık genomik testler ön plana çıkmaya başladı. Burada da Elde edilen oldukça büyük miktardaki verinin, e, yani gen verisi diye özetleyebiliriz. E, bunun aslında e, dijital ortamda analiz edilmesiyle farklı veri tabanlarından alınan veriyle karşılaştırması da diyebiliriz özet olarak. E, hekime yön gösterici, o hastanın özelinde alınacak kararlara majör etki yapabilecek e, sonuçların elde edilmesi söz konusu olabiliyor. Aslında tanıda dijitale e, verebileceğimiz iki çarpıcı örnek bu diyebiliriz. Ama farklı farklı alanlarda da bu gelişmeler devam ediyor ve gelmeye de devam edecek diyebiliriz.
Peki bu tabii Roche'un da bu konuda pek çok çalışma yaptığını biliyoruz. Ben onu da merak ediyorum onları. Özellikle bilimsel ve teknolojik anlamda bu tanı çözümleri geliştirmek için Roche neler yapıyor? Ne gibi çözümler geliştiriyor? Biraz onları da aktarır mısınız bize?
Tabii ki aslında Covid'den de e, konuştuk. Belki onunla başlamak da e, güzel bir örnek olabilir. E, şimdi yoğun ve sıkıntılı bir e, pandemi dönemini e, geride bırakıyoruz gibi ama Covid hayatımızdan e, çıkmadı maalesef. E, yakın dönemde de aslında e, iki yıldır pek de sözünü etmediğimiz influenza da buradaki e, denklemin içerisine tekrar eklenecek. E, benzer semptomları gösteren iki hastalıktan bahsediyoruz. Dolayısıyla e, hekimlerin hızlı bir şekilde Covid mi, influenza A ya da B mi? E, çünkü tamamen tedavileri de yaklaşım da farklı. Dolayısıyla burada pratik bir şekilde kullanabilecekleri aslında hızlı bir test. Roche'un son dönemde geliştirdiği testler arasında yer alıyor. Bunun dışında kardiyovasküler hastalıklar sağlık sistemleri üzerinde ciddi bir yük getiren hastalıklar arasında. Burada sadece göğüs, göğüs ağrısıyla hastaneye başvuran hastaların kalp krizi mi değil mi ayırıcı tanısını bir saat içerisinde yapabileceğimiz uluslararası kılavuzlarında onayladığı diğer bir önemli çözümümüz var. Burada aslında hayat kurtaracak, çok kısa bir sürede kalp krizinin tanısını koyup hastaya müdahaleye başlayacağımız çözümlerden bahsediyoruz. Kardiyovasküler hastalıklar çok ön planda ama bunu takip eden bir kanser problemi de sağlık sistemlerinin üzerinde mevcut. Burada baktığımızda iki bin kırk yılına kadar kanser vakalarının yüzde altmış artması öngörülüyor. Dolayısıyla buraya çözüm yaratabilmek adına da hem patoloji alanında hem de az önce bahsettiğim genetik testler alanında çözümlerimiz var. Çok basitçe anlatmak gerekirse hastanın genomik profilinin, ki burada aslında kişiye özel bir tedavi vermenin de önünü açan bir teknolojiden bahsediyoruz. Her birimiz farklı bireyleriz. Dolayısıyla bizim genetik profilimizin ya da kansere sebep olan genetik profilin açığa çıkarılması ve bunun E, biyoinformatik e, sistemler e, aracılığıyla işlenmesi neticesinde e, o hastaya özel hangi tedavi seçenekleri mevcut, hangi klinik çalışmalardan fayda görebilir, e, bu gibi öngörülerin aslında hekime sağlanması söz konusu. Bunun dışında sepsis gibi aslında yoğun bakımda yatan hastaların hayatlarını kurtaracak, onların tedavilerini, süreçlerini optimize edecek çözümler ya da kadın sağlığında e, gebelik, e, osteoporoz gibi aslında önemli alanlara e, çözüm sağlayacak aslında e, faaliyetlerimiz de söz konusu.
E, aslında çok kapsamlı e, çözümlerden bahsediyorsunuz. Çok da sevindirici haberler bunlar aynı zamanda. E, yani kanserden işte kadın hastalıklarına kadar biz belki Covid on dokuzdan sonra hemen orası aklımıza geliyor ama çok kapsamlı bir e, çözüm yelpazesinden bahsettiniz. Peki eminim ben bir taraftan biliyorum ki Roche aynı zamanda sağlık ekosistemini geliştirmek için de e, çalışan ve bu anlamda işbirlikleri yapan e, bir şirket. E, buradaki biraz paydaşlarınızdan bahsedebilir misiniz? Ne tür işbirlikleriyle e, bu tanı çözümlerini geliştiriyorsunuz?
Tabii ki e, aslında burada çok farklı paydaşlardan bahsetmek söz konusu. Yani hekimler tabii ki e, en sık temas ettiğimiz paydaşlar arasında. E, bunun dışında kamu, e, dernekler e, yine sayılabilecek e, ilave paydaşlar. Örnek verecek olursam da e, örneğin kan bağışı ne kadar önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. Tabii ki güvenli kan bağışından bahsetmek de e, burada kaçınılmaz. E, Roche'un aslında Türkiye'de e, bu anlamda çok e, kapsamlı bir işbirliği söz konusu. E, güvenli kan temini için teknolojiler ve otomasyon çözümleri e, sunuyoruz halihazırda. E, bunun dışında e, Türkiye'de Sağlık Bakanlığı'nın dijitalleşmeye yönelik olarak ciddi ve yoğun bir fokusu var. E, burayı destekleyecek şekilde e, çözümlerimizle e, aynı zamanda bilgi birikimini aktaracak şekilde e, takım projelerde katkı sağlamaya çalışıyoruz. Diğer bir örnek ise laboratuvar e, özelinde. Burada aslında yüksek teknolojinin kullanıldığı alanda otomasyonun da devreye girmesiyle, dijital çözümlerin de devreye girmesiyle aslında orada kalifiye olan, aslında çok yetkinliği yüksek, e, zorlu bir eğitimden geçmiş e, hekimlerin kendi vakitlerini daha katma değeri yüksek işlere ayırmalarını sağlayacak aslında iş akışını optimize eden çözümler de sunuyoruz ve birçok laboratuvarda bu hizmete devam ediyoruz.
Harika. Ee, bir de bildiğimiz kadarıyla tanı alanında değer bazlı sağlık modeli adını verdiğiniz bir yaklaşımınız var. E, bu modeli de e, açar mısınız acaba? Nasıl e, bir model bu, nasıl bir yaklaşım ve ne hedefliyorsunuz bu modelle?
Elbette. Aslında değer temelli sağlık ya da değer bazlı sağlık dediğimizde e, Roche'un yıllardır odağında olan hasta yolculuğunu iyileştirmeyle e, çok yakından bir ilişki söz konusu.
Değer bazlı sağlıkta biz aslında odağımızı hastaya alıyoruz ve hasta için önemli olan çıktılar neler ve hasta yolculuk boyunca, o hastalığıyla ilgili yolculuğu boyunca ne gibi masraflar söz konusu. Aslında bu ikisini ele alıyoruz ama tabii ki önemli olan, hasta için önemli olan, onun için değerli olan çıktılar neler. Dolayısıyla bu süreç analizleriyle, bu dikkat ettiğimiz konular üzerinde elde ettiğimiz verilerle bu süreçleri optimize, optimize etmeye odaklanıyoruz. Herhangi bir servise ya da teknolojiye ödediğimiz paradan ya da bunun masrafından ziyade bizim için nasıl bir değer yarattığımız önemli. Bizim odağımızda bu alan aslında yaşlı e, popülasyonun artmasıyla birlikte sağlık sistemlerinin üzerinde olan yük de artmaya devam ediyor. E, bu da tabii ki çok sürdürülebilir e, değil sağlık sistemleri açısından baktığımızda. Dolayısıyla değer bazlı sağlık gibi sistemlerin uygulamaya alınması burada bir çözüm olabilir. E, biz de ülkemizde aslında şu anda onkoloji ve kardiyoloji alanında iki pilot çalışmayı başlatmak üzere faaliyetlerimizi e, sürdürüyoruz.
Doğutan Bey, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler için. Çok sağ olun.
Rica ederim. Teşekkürler.
Değerli izleyiciler, bugün Roche Diagnostik Türkiye Sağlık Çözümleri Geliştirme Direktörü Doğutan Ülgen ile birlikteydik ve tanı çözümleri konusunda hastalıklarla mücadelede tanı çözümlerinin önemi üzerine çok değerli bilgiler aldık. Çok teşekkürler bizi izlediğiniz için.